Aşık Paşa, Hoca Ahmet Yesevi'nin felsefeleriyle yetişen Anadolu Alperenlerinin devamıdır. Aşık Paşa o zamanlar Selçuklu'nun çöküş döneminde devletin yazışma dili Farsça, dini dilinin Arapça olduğu dönem Kırşehir'den ilk baş kaldıran büyük bir Türk düşünürüdür. Bunu 12.000 beyitlik yazmış olduğu Garipname ile taçlandırarak bunu sunmuştur. Aşık Paşa Kırşehir'de doğmuş, Kırşehir'de yaşamış ve Kırşehir'de vefat etmiştir. Aşık Paşa ile beraber bütün alperenler, erenler, tacirler, tüccarlar, bunların hepsi Kırşehir'e uğrarlar. Kırşehir'in tarihte büyük bir önemi vardır. Çünkü Kırşehir şarktan garba giden yolun giriş kapısıdır. Bu bölgeden güneye de, kuzeye de, batıya da rahat ulaşabildikleri için Yunuslar, Şeyh Edebaliler, Aşık Paşalar, Muhlis Paşalar, efendim, Kaya Şeyhleri, bunların tamamı Aşık Paşa'yı üs olarak kullanmışlardır. Kırşehir'de Aşık Paşa'nın ayrı bir önemi vardır. Biz de dernek olarak birini yerel, ikisini ulusal, 10 tanesini uluslararası Aşık Paşa Şiir Şöleni olarak kuruculuğunu bizzat benim yapıp yönetiminde görev aldığım Kıyşat ile başlatmıştık. Bu yılda Sayın Valimizin destekleri ile Kent Konseyi ve Kırşehir İl Kültür Turizm Müdürlüğü ile ortaklaşa 10.sunu yapmaktayız. Ve bugün Sayın Valimizle görüştüğümde de kendisine dedim ki bu Türk Dil Şöleni olarak Valilik, Kent Konseyi ve Kültür Müdürlüğü nezaretinde bunu bizzat size teslim edelim. Bundan sonra böyle devam etsin. Karaman'daki Türk Dil Bayramı'nın Kırşehir önüne geçmeli. Çünkü Türkçenin doğduğu il Kırşehir'dir.
Şimdi Kırşehir'de bir de Ahmet-i Gülşehir'imiz var. Aşık Paşa'nın Garipname'den evvel onun da 3-5 bin beyitlik Gülcenamesi vardır. Türkçe, Kırşehir, önce söylemiştim, Kırşehir Türkçenin doğduğu ildir. Çünkü burada tomurcuklanarak doğmuştur. Yalnız Karamanoğlu Mehmet'ten sonra dedesinden, babasından ve Ahmet-i Gülşehri'den toparlanarak bunu 12 bin beyit bir kitapta toparlayan da Aşık Paşa'dır. Aşık Paşa'nın, Yunus Emre'nin, Ahi Evrani Veli'nin, Şeyh Edebali'nin Kırşehir'deki yaşayış tarihleri Selçuklu İmparatorluğu'nun çöküş dönemine denk gelir. Bunlar üç alperen olarak Hırla Gölü'nün kenarında toplanarak Şeyh Edebali'yi Söğüt'e gönderiyorlar. Esas Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri Hırla Gölü'nün kenarında bu üç alperen tarafından atılmıştır. Kırşehir'in de böyle bir önemi var. Gariplik yakışmaz Türk'ün diline. Garipname diye 12 bin beyit bu Kırşehir'de doğmuş. Bunu biz yerel olarak, ulusal olarak, uluslararası olarak biz 10-12 kez andık. Ama bu yeterli midir? Değil. Bunun yetkili merciler tarafından Kültür Bakanlığımıza aktarılarak bir Mevlana'nın anıldığı gibi, bir Ahi Evrani Veli'nin uluslararası anıldığı gibi bunu bir uluslararası Türk Dil Şöleni olarak Kırşehir'de bir Türk Dil Bayramı gibi kutlanmasını ben büyüklerimizden temenni ediyorum.